Öküz de oldum be. Ne zaman uyanacak bu kız?
Benim bu odada ne işim var?
Seni oradan gittim aldım buraya, getirdim hanımefendi uykunda bana. Geçirdin hanımefendi, kırmızı öküz nedir?
Of, seninle uğraşamam, biraz daha uyuyacağım ben. Sonra da kardeşimi bulmaya gideceğim, uğraşamam seninle dört kırmızı öküz.
Of be kızım.
Jim beyefendi, beni ne zaman dört bırakacaksın? Ablam beni merak etmiştir.
Bırakmayacağım hiçbir zaman ama ablanın yanına götürürüm. Seni bir günlük kalırsın bebeğim.
Bak benden çok uzunsun ve beni sürekli yatağa atıyorsun, hoşuma gidiyor ama. Ablam beni gebertecek, tamam mı, bırak. Doktor beni evli bile değiliz.
Evleniriz bebeğim, sıkıntı değil adamlarıma. Derim. Belgeleri getirirler.
Ama benden uzunsun olmaz bizden. Aa, neden yaptın bunu?
Boyun kısa olsun sorun değil bunları. Boş verelim. Odamıza gidelim, seni özledim ben.
Ya yapma böyle, utanıyorum. Hem küstüm sana hıh.
Bunu odamızda konuşalım bebeğim.
Sonunda geldin, onu getirdin mi?
Ev girdim ama durumu iyi değil.
Tamam, ona bakarım şimdi. Of bu ne hal böyle, en iyisi dotka temizleyeyim, diğer odama götüreyim.
Bir buçuk saat sonra.
Ne kadar tatlıymış, nasıl kıymış ona. Hazır uyuyor, üstümü değiştireyim ben de. Çok sıkıldım bu kıyafetten.
Part 34, Part 35 Gelzem.